iki Ekim iki bin yirmi dört Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, on bir Ekim tarihine kadar çevrenizden birisinin size karşı olan duygularını öğrenebilirsiniz. Sevgili Boğa burçları, gönlünüzün gerçek sahibiyle yakınlaşmak üzeresiniz. Sevgili İkizler burçları, burcu ya da yükseleni balık olan birisiyle yeni bir başlangıç yapabilirsiniz, gelişmeler o yönde ilerliyor. Sevgili Yengeç burçları, hiç tahmin etmediğiniz birisi size aşık ve sizden ilgi bekliyor. Sevgili Aslan burçları, size kimsenin bakmadığı gibi bakan birisi çevrenizde. Sevgili Başak burçları, size pek hissettirmese de sizi çok beğenip aynı zamanda çok kıskanan birisi var. Sevgili Terazi burçları, ciddi bir niyette istediğinizi elde etmeme ihtimaliniz yok. Sevgili Akrep burçları, sizin normal konuşmalarınız onun için farklı anlamlar ifade ediyor. Sevgili Yay burçları, yakın gelecekte sizinle olan ilişkisini başka bir boyuta geçirmek isteyen birisi var. Sevgili Oğlak burçları, siz olması gerektiği kadar hatta daha fazla anlayışlı oldunuz. Şimdi sıra karşı tarafta. Sevgili Kova burçları, artık sevmeyeceğim deseniz de bir bakışıyla fikriniz değişiyor. Sevgili Balık burçları, kalbinizin kapısının önüne gelmiş, kapısının açılmasını bekleyen birisi var. Günün sözü. Her sevincin bir acısı, her acının da bir sevinci olur. Koç burcu yorumu açıklaması. on bir Ekim tarihine kadar çevrenizden birisinin size karşı olan duygularını öğrenebilirsiniz. Bu tarih aralığında size ilgi duyan bir kişiyle daha yakın bir ilişki kurabilir veya mevcut ilişkinizi daha derinleştirebilirsiniz. Karşınızdaki kişinin duygularını anlamak, onunla samimi bir şekilde iletişim kurmak ve karşılıklı olarak hislerinizi ifade etmek önemlidir. Bu süreçte, duygusal açıdan birbirinizi keşfetmek ve birbirinize zaman ayırmak önemlidir. Boğa burcu yorumu açıklaması. Gönlünüzün gerçek sahibiyle yakınlaşmak üzere olduğunuzu fark edeceksiniz. Belki de uzun süredir ilgi duyduğunuz kişiyle aranızda duygusal bir yakınlaşma yaşanacak. Hislerinizi ifade etmek ve daha derin bir bağ kurmak için doğru zamanda olduğunuzu hissedeceksiniz. İlişkinizin gelişmesine izin verin ve kalbinizin sizi yönlendirdiği yolu takip edin.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Burcu ya da yükseleni balık olan birisiyle yeni bir başlangıç yapabilirsiniz, çünkü ilişkinizde olumlu gelişmeler yaşanıyor. Bu kişiyle aranızda derin bir bağ ve uyum olabilir, size olan ilgisi ve hissettirdikleri sizi etkileyebilir. İlişkinizin geleceği parlak görünüyor ve bu yeni başlangıç, sizin için olumlu değişimlere kapı aralayacak. Hazır olun, çünkü hayatınızda yeni bir aşk macerasına adım atmaya hazırlanıyorsunuz. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Hiç tahmin etmediğiniz birisi size aşık ve sizden ilgi bekliyor. Bu kişi, size karşı derin bir sevgi ve bağ hissediyor ve sizin ilginizi çekmek istiyor. Belki siz farkında değilsiniz veya bu durumu göz ardı ediyorsunuz. Bu kişinin duygularını ve beklentilerini fark etmek önemlidir. İletişimi açık tutun, duygularınızı ifade edin ve bu kişiyle olan ilişkinizi sağlıklı bir şekilde yönetin. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Çevrenizdeki insanlardan farklı bir şekilde sizi gören ve size özel bir ilgi besleyen bir kişi var. Bu kişi, sizi diğerlerinden farklı bir gözle değerlendiriyor ve özel olduğunuzu hissettiriyor. Bu durum, karşınızdaki kişinin size olan sevgi ve ilgisinin benzersiz olduğunu gösterir. Başak Burcu yorumu açıklaması. Bu tür duygusal çatışmalar zaman zaman ilişkilerde görülebilir. Bir kişi, diğerine olan beğenisini ve ilgisini açıkça ifade etmekten çekinebilir veya bunu hissettirmemeye çalışabilir. Aynı zamanda, bu kişi diğer kişinin ilgi gördüğü veya başkalarıyla zaman geçirdiği durumlar karşısında kıskançlık hissi yaşayabilir. Kıskançlık, bazen duygusal zorluklara veya iletişim sorunlarına yol açabilir, bu nedenle açık ve dürüst iletişim çok önemlidir. İlişkideki her iki tarafın da duygularını ve endişelerini ifade etmeleri, sorunların çözülmesine yardımcı olabilir. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Ciddi bir niyette istediğiniz şeyi elde etme ihtimaliniz çok yüksektir. İsteklerinizi netleştirin ve hedeflerinize odaklanın. Kendinize olan güveninizi koruyun ve hedeflerinize doğru ilerlemeye devam edin. Kararlılığınız ve istekliliğinizle istediğiniz şeyi elde etme şansınız oldukça yüksektir. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Sizin normal konuşmalarınız, kalbinizdeki kişi için farklı anlamlar ifade ediyor olabilir. Söylediklerinizi, jestlerinizi veya davranışlarınızı derinlemesine analiz ediyor ve bu hareketlerin ardında yatan gerçek duyguları anlamaya çalışıyor olabilir. Aranızdaki bağı güçlendirecek ve anlayışınızı artıracak bir farkındalık yaratır. Daha derin bir düzeyde iletişim kurmaya devam edin ve duygularınızı açıkça ifade edin.
Yay burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, bir kişinin yakın gelecekte sizinle olan ilişkisini daha derin veya farklı bir boyuta taşımak istediği ifade ediliyor. Bu tür bir ifade, ilişkilerde ilerlemenin veya daha ciddi bir adım atmaya yönelik bir niyetin olduğunu gösterir. İlgili kişi, ilişkinizi daha derinlemesine keşfetmek veya daha fazla bağ kurmak isteyebilir. İlişkinizin geleceği hakkında olumlu bir işaret olabilir. İlişkinizi bir sonraki seviyeye taşımak istediğinizde, açık iletişim önemlidir ve bu tür niyetler ve beklentiler konusunda dürüst olmak her iki taraf için de önemlidir. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Siz olması gerektiği kadar hatta daha fazla anlayışlı oldunuz. Şimdi sıra karşı tarafta. Empati yapma ve anlayışlı olma konusunda öncü oldunuz. Ancak, ilişkilerde karşı taraftan da aynı anlayışı bekleyebilirsiniz. İhtiyaçlarınızı ve duygusal beklentilerinizi dile getirme zamanı geldi. Karşı taraftan da anlayış bekleyin ve iyi niyetle iletişim kurun. Kova burcu yorumu açıklaması. Artık sevmeyeceğinizi düşündüğünüz bir durumda, sevdiğiniz kişinin size tek bir bakışıyla fikrinizin değiştiğini görebilirsiniz. Bu bakış, size olan sevgisini ve bağlılığını yansıtır ve sizi etkileyerek sevginizi yeniden canlandırabilir. Bu durumu değerlendirin ve ilişkinizi güçlendirmek için fırsatları kullanın. Balık burcu yorumu açıklaması. Kalbinizin kapısının önüne gelmiş, kapısının açılmasını bekleyen birisi var. Bu kişi size karşı duygularını açıklamak için cesaret toplamış ve sizi bekliyor. Sizin tarafınızdan bir adım atmanızı, duygularınızı ifade etmenizi bekliyor. Bu durumda sizin kararınız ve kalbinizin kapısını açma seçeneği sizde. iki Ekim iki bin yirmi dört Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, sevdiğiniz ile aranızdaki ilişkiler sizin beklediğinizden daha farklı olabilir. Sevgiye olan ihtiyacınızın arttığı bir dönemdesiniz. O arada geriliminizi denetlemek için gayret gösterin ve kendinizi fazla zorlamayın. Seyahatler sizi rahatlatabilir. Sevdiklerinizin desteği ve ilgisi moralinizi yükseltecek. Yalnız olanlar, hoşlandığınız kişinin size bir sıcak bir soğuk davranması sizin kafanızı karıştırıyor, yakın bir zaman sonunda size karşı hislerini öğreneceksiniz.
Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, duygularınızın dalgalanacağı bir gün. İsteklerinizi gerçekleştirmek için hırslı ve sert bir tavır içine girmeniz mümkün. Ancak kendinizi disiplin altına alacak ve içinizden yükselen duyguları denetlemeyi başaracaksınız. Olaylara farklı açılardan bakmayı başarabilirseniz, daha özgür bir tavır sergileyebilirsiniz. Böylece geriliminizi denetleyebilirsiniz. Kariyer yapmak ve sosyal statüsünü yükseltmek isteyenler, özgür ve yaratıcı bir tutum içine girmeyi başarabilirse, isteklerini gerçekleştirmeleri mümkün olacak. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugünlerde sorumluluklarınızın bilincindesiniz, yapabileceklerinizin farkındasınız, bu da sizleri güçlü kılacak. İş hayatınızda oldukça radikal değişimler söz konusu olabilir. Sorunlu bir işte çalışıyorsanız, işten ayrılma gibi durumlar gözünüzü korkutmamalı, eski arkadaş ve meslektaşlarınızdan destek görerek yeni başlangıçlar yapabileceğiniz bir dönemdesiniz. Bekar olanlar bir türlü netleşmeyen bir beraberlik içindeyseniz sadece yüreğinizin sesi ile değil mantığınızla da hareket etmelisiniz ki üzüleceğiniz durumların önüne geçebilin. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugün gördüğünüz tablo karşısında nasıl davranacağınızı belirlemekte zorlanabilirsiniz. Duygularınızla mantığınız arasında sıkışıp kaldığınızı düşünebilirsiniz. İş ve özel yaşamınızda size karşı gösterdikleri ilgisiz ve iğneleyici tavırları duygusal olarak zorlayacaktır sizleri. Duygusal olarak kendinizi kurban gibi hissetmek yerine gerçekleri kabul ederek hakkınızı savunmanız ve bu insanlara karşı kesin tavrınızı koymanız kendiniz için yapacağınız en doğru davranış olacaktır. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, başkalarının hatalarını kolayca gören gözlemlerinizin son günlerde sizi de aynı hassasiyette izlemesi gerekiyor. Ama bu çifte standart, sizin mükemmel bir dost olmanızın önünde hiç engel değil. Yanlış anlaşıldığınız bazı durumlar size küçük kırgınlıklar yaşatabilir. İlişkisi olmayanlar, hoşlandığınız kişi herkesten yardım isteyebileceği bir konuda sadece sizden yardım isteyebilir, hazırlıklı olun. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, kişiliğiniz ile duygularınızı dengelemeye çalışmalısınız. Bugün kadın ve erkek ilişkilerinde sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Aile bireyleriniz de bu durumun içinde olabilirler. Duygusal konularda uzlaşı sağlamanız oldukça güçtür. Fiziksel olarak kendinizi yorgun hissedebilirsiniz.
Duygusal konularda yapacağınız ani çıkışlar karşıt fikirlerle çatışmaları arttırabilir. Sakin davranın ve olayları sadece kendi tarafınızdan değil karşınızdakilerin yönünden de ele almaya çalışın. Uzlaşmacı tavrınızla yaşananları dengeleyebilirsiniz. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi burçları, son derece dikkatli ve planlı davranabileceğiniz bir dönemde bulunuyorsunuz. Fakat planlarınızı sürekli değiştirebilir, olaylardan çok fazla etkilenebilirsiniz. Özel yaşamınızda da dengelerin oturmaya başlaması ile rahat bir nefes alacaksınız. Bu süreçte var olan sorunları son derece adil bir şekilde değerlendirip kendi hatalarınızı da kabul eder tarzda yapacağınız konuşmalarla sorunları tamamen ortadan kaldırabilirsiniz. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün öncelikle dinlemeli, beslenmenize dikkat etmelisiniz. Aile ve özel yaşamınızda isteklerinizi netleştirmeli, tereddüt ettiğiniz kararlarınızı bir an evvel netleştirmelisiniz. Sorumluluklarınız bu süreç içinde daha da artarak zorlanmanıza sebep olabilir. Yılmadan, mücadeleden uzaklaşmadan hareket etmelisiniz. İşinizle ilgili radikal kararlar almaktan, değişim ve yatırımlara yönelmekten uzak durmanız gereken zamanlardasınız. Var olan şartları iyileştirmek ve kalıcı olmak bu dönemin en iyi şekilde geçirilmesini sağlayacaktır. Bu dönemde sağlığınıza da dikkat etmeli ve rahatsızlıklarınızı ciddiye alarak hareket etmelisiniz. Yoğun iş temponuz bu konuda ihmalkar davranmanıza sebep olmamalı. Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, daha önce yapıp yapmamak konusunda tereddüt ettiğiniz konuları ele alabilir ve kısa bir süre içinde istediğiniz şekilde size fayda getirecek hale getirebilir, maddi imkanlarınızı arttırabilirsiniz. Geçmişe takılıp kalmadan günün getirdiğini akıllıca değerlendirdiğiniz özel zamanlardasınız. Kendinize olan güven ve cesaretiniz iş hayatınızda statünüzü yükseltecek bir enerji sizler için. Tam tersi kararsızlığınız yüzünden fırsatlar kaçırmanıza neden olabilir. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, bugün yakın çevrenizde iyi niyetinizden faydalanmak isteyen insanların ısrarcı tavırları ile karşılaşabilirsiniz. Merhametiniz başınızı ağrıtabilir. Dikkatli davranın ve insanlarla ilişkinizi sizin belirlediğiniz ölçülerde kalmasını sağlayın. İş hayatınızdaki durgunluğun son bulduğu maddi gelirlerinizin arttığı önemli tekliflerle karşılaşarak başarınızı katlayacağınız zamanlardasınız. Doğru zamanda doğru yerde doğru insanlarla karşılaşmanın getirdiği şansı yakalayacağınız çok özel zamanlardasınız.
Kova burcu astroloji yorumu. Sevgili Kova burçları, kafanız karışık olabilir ve eski kararlarınızı değiştirmeniz gerekebilir. Ancak sabırlı davranacaksınız. Öğlene doğru karşılaşacağınız olaylar hayal gücünüzü uyandıracak. Sanatçılardan ve yüksek idealleri olan kişilerden etkilenebilirsiniz ve ideallerinizi gözden geçirebilirsiniz. Yabancılar ile iletişiminiz giderek güçleniyor. Farklı ortamlar, değişik kültürler ve yurt dışı ile bağlantılı işler dikkatinizi çekecek. Balık burcu astroloji yorumu. Sevgili balık burçları, bugün yaratıcı işler içinde olmak ve sevdiklerinizle vakit geçirmek kendinizi iyi hissettirecek. Eski dostlarınızla görüşebilirsiniz. Hareket halinde olmak ve çevrenizdeki kişilere yardımcı olmak sizi rahatlatacak. Böylece enerjinizi yapıcı ve faydalı bir biçimde kullanabilirsiniz. Birlikteliği olmayanlar, hoşlandığınız kişi bu dönemde çevresine sizi soruyor olabilir, bu konuyu biraz araştırabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.